Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsmail Demir, TCG Anadolu ve F-35B ile ilgili açıklamalarda bulundu. Demir, F-35B'yi pahalı ve sorunlu bir uçak olarak nitelendirdi. Katıldığı F-35 toplantısından bir anekdotu anlatan Demir, katıldığımız F-35B toplantılarının bir tanesinde, bizzat benim şahit olduğum olayda bir Amerika Birleşik Devletleri'li general, bu kadar pahalı uçak olur mu, diye sinirlenip toplantıyı terk etti, ifadelerini kullandı. Türk donanmasının en büyük platformu olan TCG Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisi, 10 Nisan 2023 tarihinde envantere alınmıştı. 231 metre uzunluğundaki TCG Anadolu, kısa kalkış, dikey iniş, STOL, uçakların kullanımına uygun olarak geliştirildi. Bu amaçla gemiye bir Skyjump uçuş rampası eklendi. Halihazırda TCG Anadolu'da kullanılabilecek STOL uçaklar arasında ise iki alternatif öne çıkıyor. Bunlar F-35B ve Harrier şeklinde. Harrier'ler artık üretilmiyorken, F-35B'ler ise TCG Anadolu muadili LHD tipi gemilerde kullanılıyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, S-400 hava savunma füze sistemi tedariki nedeniyle 100 adet F-35A tedarik etmeyi planlayan Türkiye'ye ambargo uygulamaya karar vermişti. Türkiye için üretilen 6 adet F-35A'ya el koyan Amerika Birleşik Devletleri, bu uçakları halihazırda depolarda muhafaza ediyor.